Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Akşamlar hayırlı. Allah'ın akşamı da ekonomiler hayırlı değil. Şimdi günlerden cumartesi, pazartesi borsada gene bir sarsıntı bekliyoruz. Bir tedirginlik gene bir başladı. Yani biz artık somut şekilde ticaretlere girmek zorundayız. Fikir kafamda çok, hemen hemen her videoda söylüyorum. Ama hep riskli işler, hep sermaye isteyen işler, hep üç beş yıl arkasından koşulması gereken işler. Lakin dediğim gibi artık bugüne kadar bir senedir biraz borsadan, biraz kripto paradan, biraz oradan, biraz buradan bir harçlığımızı çıkarttık. Ama hem devalüasyondan, fiyatların artışından, paranın değeri kalmayışından, hem de ekmek yediğimiz yerlerdeki o piyasaların artık daralmasından dolayı sıkışıklık kapıda. Al, e, kahvem bitti dedim dün akşamki videoya başlarken. İki tane kahve aldım. Bir yüz gram, bir iki yüz gram. Diyeceksin şimdi sen de çok içiyorsun, çok içiyorum kardeşim. Bu yüz gram bana bir hafta işte altı yedi sekiz gün arası gidiyor. iki yüz gramı da yarım ay gidiyor. Ah, üç yüz gram kahve. Selamünaleyküm. Ben sigara aldım. Ne var burada? Şöyle bir karton var. Yeni açtım. Bir de yarım karton, bir buçuk karton sigara aldık. Kardeşim etimiz ne butumuz ne, biz borsada on milyon T L ile işlem yapmıyoruz. üç kuruş üç kuruş para kazanıyoruz. Harcarken kaşıkla kazanıyoruz. Kepçeyi de sokmuyoruz harcarken. Direkt tencereyi boşaltıyoruz. Yani bu gidişat böyle olmaz. Bir sıcak para akışı lazım. Bu videoda aklımdaki birkaç tane iş fikri var ama şöyle iş fikri, dükkan açmak üzerine, sermaye bağlamak üzerine, uzun vadede yapmak üzerine değil. Geçici, ben bir karar kılana kadar ne yapabilirim? Onunla ilgili bir iki iş fikri var. Onu, onları sizinle paylaşayım istiyorum. Birincisi, benim arabam var arkadaşlar. Ben bu Fiorino'yu ticaret yapacağım diye aldım. Zaten size de tavsiyem, eğer ki ticaret yapmayacaksanız araba merana girmeyin. Ha, ufak çocuğum vardır. Ee, devamlı akraba ziyaretleri falan filan, karda kışta ben zaten çok fazla taksiye para ödüyorum, otobüs koşturuyorum falan diyorsan o olabilir. Ama onun haricinde böyle bir tık konforumu arttırayım falan, e, hevesle e, bilmem neyle araba sahibi olmaya çalışıyorsan sil o düşünceyi kafandan. Arabayı almak para değil. Aldıktan sonra bu araba asıl yemeye başlıyor. Hiç kullanma. Durduğu yerde şu an günümüz fiyatlarıyla sigortası, M T V'leri, efendime söyleyeyim yağ bakımı, mazot falan hariç durduğu yerde yıllık yirmi bin lira para yiyor.
Şimdi ben bu arabayı ticaret yapacağım diye aldım ve yaklaşık bir buçuk yıldır da ben ticareti bıraktım. Karşıt olduğum bir fikirde araba sahibiyim şu an. Eğer ticaret yapmıyorsam ama takside kullanmıyorum. Bana çok arabada lazım olmuyor. Bir işim olduğunda da zaten kiminle işim varsa gelir beni alır icabında. İcabında taksiye binerim. O problem değil. Yani şu an arabamın oluşu benim kafa yapıma ters. O yüzden benim bu arabayı değerlendirmem lazım madem ki ticarete aldım. Bir, aklımda şöyle bir şey var. Muhasebecimle daha konuşmadım. Ee, bunu usullü mü yaparım, usulsüz mü yaparım? Bazı işlerde usullü yapmak istesen de usulüne uyduramıyorsun. Kitapta yeri yok. Mesela bir ara karavanda butik kahveciliği ben düşünmüştüm. Ama bunun kitapta yeri yok. Bir tane video izledim. Hatta adamlar yurt dışına da karavan yapmışlar. Kahve satıyorlar karavanda. Türkiye'de prosedürü yok diyorlar. Legal bir şekilde yapmak istediğin zaman. Şimdi o işin Fiorino'yla sıcak kahveydi, çaydı. Bir tane çay kazanı atacaksın arka tarafa. Bu. Hepsi bu. Karton bardak, tahta karıştırıcı. Bütün olayım bu. Gündüzleri olmasa bile akşamdan akşama saat sekiz dokuz, gece üç dörde kadar böyle eğlence mekanı çıkışları falan filan bu tarz bir yerlerde geçici bir süre bir şeylere karar alana kadar, bir işe girişene kadar bu şekilde yapabilirim. Evet, çay kazanı biraz maliyet yapabilir. İyi bir şey alacağım dersem on beş yirmi bin lira tutar ama üçe beşe onu bir yerden ikinci el falan filan bir yerden çözeriz. üç beşte artık günümüzde e, bir iş yapmak için bir sermaye değil. Günlük market alışverişin yeri geliyor tutuyor iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira bir iş yapacağım diye harcadığım para bedava. Bir o var. İki, onun bir üst leveli var. Onda çok fazla riskin yok. Hani zabıta gelir, bilmem ne olur. Şikayet ederler. Abi kapatırsın kapıyı. Basarsın gidersin. Aa, onun bir üst leveli var. Bir tane ızgara yaptırayım kendime diyorum. Yine arabanın arkasına kömürle yanacakmış gibi. Yine eğlence mekanı çıkışları olabilir. Böyle sahil kenarları olabilir. Ee, en kötü ihtimalle kışın yaya trafiği çok yok. Araç trafiğinin yoğun olduğu bir yerde on beş yirmi tane tabure, iki üç tane masa taburelerin ortasına ayrı ayrı. Bir tane mangal yaptırayım kendime kömürle yanacakmış gibi. Ne yaparım? Giderim gündüzden üç beş kilo e, taze balık alırım. Evde ayıklarım onları geceye kadar. E, beş on kilo köfte yaparım evde gene. Kıymamı mıymamı ayrı alırım. Satır köfte. Evde kendim hazırlarım malzemesini falan veya Tekirdağ köfte gibi. Kasap köfte, satır köfte, Tekirdağ köfte. E, üçü de elimden gelir. Hazırlığını yaparım.
Akşam oldu mu da abi? Yani iki üç kangalda sucuk alırım. Hepsi sermaye bu. Bunda da gene on beş yirmi bin lira sermayeyle hadi ince çıkıp e, bir işe girişene kadar, bir yere bir para bağlayıp sermaye bağlayana kadar bu şekilde idare edebilirim. En azından masraflarım çıksın. Çay kahve dedik arabayla seyyar. E, seyyar dediğime bakma, sabit durulacak. Hep aynı yerde duracağım ki herkes bilecek benim nerede durduğumu. Adam İstanbul'dan Çanakkale'ye gidiyordur, İzmir'e gidiyordur. Ee, buradan geçer. Geçerken de aa, saat on iki Sezgin gece bu saatte orada oluyor der. Uğrar bir kahvemi içer benim. Bir bilecek yani benim orada olduğumu. Seyyarı geç. İkincisi de o ızgarada işte balık olmasa bile sucuk köfte. Böyle pratik hemen. Belki kokoreç mokoreç. Izgaranın bir tarafını düz ızgara yaparız. Kokoreç mokoreç de elimizden geliyor. Yaparım yani. İkinci ihtimal o. Üçüncü ihtimalde asıl beni korkutan ve adım adım oraya doğru gittiğimi hissettiren şey tekrardan ambalaj toptancılığına dönmek. Aslında hiç istemiyorum çünkü esnaftan illallah gelerek bırakmıştım ambalaj toptancılığını. Şu an girmek isteyen arkadaşlar da bana sağdan soldan yazıyorlar. Abi neden bıraktın, ben de girmek istiyorum falan. Ya kardeşim, yani gidin maaşlı işinizi yapın. E, cebinizdeki parayı da hiç etmeyin. E, benim zamanımda da böyle çok fazla girenler vardı bu sektöre. Ha tabii ki bu dediğim herkes için değil. Yani işi becerebilecek adamlar da mutlaka vardır aranızda. Ben genel konuşuyorum. Yani bireysel herkes benim söylediklerim üstüne alınmasın. Benim zamanımda da birçok insan girdi. Bizim piyasada da. Yani benim Trakya civarında Tekirdağ ağırlıklı ticaret yaptığım yerde de bir sürü yeni poşetçi oluşmuştu ben girdikten sonra. E ne oluyor? Fabrikadan alıyor mesela, fiyatlar örnek. on liradan alıyor fabrikadan malı. Biz de poşeti o zaman on iki liradan falan satıyoruz diyelim. Çıkıyor piyasaya on üç lira diyor, on dört lira diyor. Görüyor bakıyor satamıyor. İşte millet on bire alıyorum diyor, on ikiye alıyorum diyor. Bu sefer düşürüyor fiyatları on ikiye, on bire. E millet güvenmiyor ona şimdi. Daha yeni girmiş piyasaya. Yarın devamlılığı olacak mı? Malının kalitesi nedir? Malda sıkıntı yaşasa arkasında duracak mı toptancısı? Millet güvenmediğine on bir on ikiye de tamam deyip almıyor. Bu sefer bu panik yapıyor. Diyor ki bu iş benlik değil. Gidiyor malı aldığı paraya on liraya, on lira elli kuruşa piyasaya nakite sürmeye çalışıyor. Abi selamünaleyküm, on lira elli kuruş bende poşet. E satarsın tabii on lira elli kuruş. Ama elli kuruşla biz arabamızın yıpranma payını mı koyalım? Bir sürü hep arızası çıkıyor. Mazotumuzu mu koyalım? Eskiyen lastiğimizi mi koyalım? Kendimize yediğimizi içtiğimizi masrafımızı mı koyalım? Yoksa yevmiyemizi mi koyalım? elli kuruşla hangisi çıkacak abi? Sen tabii ki yapmamaya karar vermişsin. Elindeki malı nakite döndürüp çıkacaksın bu piyasada. Tabii ki on lira elli kuruştan satarsın. on lira bir kuruştan da satarsın. dokuz liradan da satarsın. E ne yaptın, girdin beceremedin diye bizim de ekmeğimizi bozdun. Sen bu sefer on lira elli kuruştan veriyorsun adama. Ama adama demiyorsun ki ben bu işi beceremedim, ben bu piyasadan çıkacağım, o yüzden on lira elli kuruştan veriyorum.
Adama bu işi yapıyorsun ve yapacakmışsın gibi veriyorsun on lira elli kuruştan. Bu sefer adam da bizim suratımıza küfür eder gibi bakıyor. Bak diyor, senin poşetin hemen hemen aynısı diyor. on lira elli kuruştan aldım, sen on iki liradan veriyorsun diyor. Bir ton da büyük fiyat var ki yapıyor. Bir buçuk liranın bile hatırı var. Adamı anlatamıyorsun ki. Abi zaten malın gelişi bu. on lira elli kuruştan bu adam satıyor, bak para kazanamaz. Zaten bu işte bir şey var. Ben de adamı da bilmem, malını da bilmem. Adam kendi çalmış olabilir veya çalan birinden altı liraya almış olabilir malı. Ben ne bileyim. Benim ticaretime bu rakam uyuyor, sana bu rakamı söylüyorum. Ha istersen sen o adamla çalış ama yarın öbür gün o adam bıraktığı zaman bana dönersen ben sana bu sefer kar marjını arttırırım. Bu tarz diyalogları ben çok yaşadım bu işi yaparken. Yani kendin beceremediğin gibi bile piyasayı bozuyorsun. Yeni girecek olan hevesli arkadaşlar. Ee, neyse o ayrı bir konu, poşet toptancılığı. Ayrı bir videoda baştan sona anlatırım. Ara ara anlattığım videolarda var. Çok ayrıntılı bir şekilde hiç anlatmadım. Çünkü ben yaparken bu poşetçiler, ambalaj toptancıları bu Tekirdağ çevresinde bana kızıyorlardı. Ya diyordum bölüşüyoruz ya ekmeğe, korkmayın diyordum. Hani kimsenin kimseden rızkını e, alma hakkı Allah vermemiş kimseye. Öyle bir kabiliyeti kimsenin yok. Senin rızkın sana, onun rızkı ona. Ben böyle diyordum. Ama işte yan etkisi de var abi. Giriyorlar, yapabilse ekmek yese ne hala. Kendi yiyemediği gibi o işi yıllardır yapan adamların da ekmeğini bozuyor. O kötü. Tekrardan oraya doğru gidiyormuşum gibi geliyor. Çünkü e, hem çok anladığım bir iş, hem ortada somut bir delil var. Ya on milyon artıya ya on milyon eksiye diye geçen hafta bir video çekmiştim. O videoda da arkadaşlar sağ olsunlar hep yazmışlardı. Başta Furkan olmak üzere. E, anladığım bir iş ve sonuçta başarısı ortada olan bir iş. Büyük bir borcu o işle kapadın. Tekrar ona niye dönmüyorsun demişlerdi on milyonluk riskler alacağını. Baktığın zaman aklın yolu bir. Ama bir işten de miden bulandığı zaman, ne bileyim berbersindir, elinden geliyordur. Girsen para da kazanırsın ama o işten miden bulanmıştır. Sanayide herhangi bir kaporta ustasısındır. Bıkmışındır sanayiden, miden bulanıyordur. Ee, yapasın gelmiyordur. Girsen para kazanacaksın. İşte benimki de o hesap. Yani ben de bir kere bıktım abicim. Yani e, bu esnaftan bir kere bıktım. O yüzden tekrardan esnafla ticaret yapmak ya istemiyorum. Aslında size de tavsiyem olsun. Bir yandan da küçük bir iş fikri olsun. E, esnafa satabileceğiniz mal sadece ambalaj toptancılığı değil arkadaşlar. Çay şeker bayiliği veren firmalar var.
Makarna bayiliği veren, bakliyat bayiliği veren firmalar var. Bisküvi bayiliği, çikolata atıştırmalık ürünler veren bayilik firmalar var. Çikolata firmaları var. Tabii ki bunlar eti vermez, Ülker vermez. Bunlar direkt bölgeye distribütörlük gibi ana bayilik veriyorlar. Ana bayi de kendi otuz tane arabasına maaşlı şoförünü koyuyor. Maaşlı satıcısını çıkartıyor sahaya. O şekilde hallediyor. Ama Eti Ülker gibi olamamış, Çaykur gibi olamamış firmalar var. Filiz makarna kadar büyüyememiş makarna firmaları var. Bu firmalardan sadece bölgen için bayilik alabilirsin. Ee, tek makarnayla da yetinmeyebilirsin. Gidersin Ahmet makarnaları vardır. Ondan e, İstanbul Kadıköy'deki satış bayiliğini sen alırsın. Yanına gidersin Recep Çay'dan da bayilik alırsın. Hem makarna hem çay satarsın. Büyük firmalar böyle yapıyor. Böyle büyük firmalar var. Ee, bir sekiz on tane yaparsın kendine böyle bayilik marka. Çıkarsın, toptancılık da yaparsın paşa paşa. Ama hepsinin yolu aynı. Yani ben esnafla çalışacağım dedikten sonra illa ki anlıyorum diye poşet satacağım diye bir şey de yok. Meşrubat bayiliği de alabilirim. Kınık sodaydı, erikli suydu. Yani esnafa başka şeyler de satabilirim. Problem ben esnafla çalışmaktan bir kere midem bulandı. Ama gidişat da beni tekrardan esnafa götürüyor gibi duruyor. Tekrardan aynı işlere, aynı uğraşlara, aynı maratonlara gideceğiz bu gidişle. Bu üçü şu an aklımda arkadaşlar. Bir an önce bir şey yapmam gerektiğini yavaş yavaş hissediyorum. Son dakikaya geldikten sonra da e, yine koştura koştura yapmaktansa henüz daha nakit sıkışıklığım başlamadan rahat rahat geniş geniş e, ufaktan bir şeylere başlamak benim adıma daha avantajlı olacak. E, hem kendimle ilgili ne oluyor ne bitiyor onu anlattığım bir video oldu. Hem size de bir iki tane iş fikri olarak kafanızdaki iş fikirlerine belki adapte edersiniz. Onlarla ilgili birkaç bir şey konuştuk. Benim bu yapı, yapabilirim dediğim, oh konuşamadım, işleri tabii ki siz de yapabilirsiniz. Yıllar önce Facebook kullandığımız zaman on beş yirmi yıl önce bir tane arkadaşım vardı. O zamanlar video falan da çekmiyordum ben ama nereden tanıştık? Bir yerden tanıştık. Sosyal medyadan arkadaşımdı yani gerçek hayattan da İstanbul'daydı. Aa tabii böyle Twitter gibi amatör bir site vardı. Yerli Twitter yapmaya çalıştı onu. O arkadaşla orada tanışmıştık. Facebook'tan falan eklemiştik birbirimizi. İstanbul'da yaşıyordu. Eski bir minibüs gibi bir şey aldı. Sıfırdan başladı çocuk. Gitti yol kenarının birine, hem de şehir dışında bayağı da ırak bir yerde. Yol kenarına bir kokoreççi açtı abi. Yani karavandan kokoreç sattı. üç beş tane tabure attı falan. Sonra başladı her akşam e, Facebook'ta devamlı fotoğraf paylaşmaya. İşte müşterileri geliyor, eşi dostu arkadaşları geliyor. De, devamlı fotoğraflarını falan paylaştı. Ee, o iş o zamandan beri benim aklımda aslında. Yani çok yapılabilir bir iş yol kenarlarında.
E, ızgarada. TikTok'ta geçen denk geldi bir tane. E, tabii ki onun orada yapabilmesi çok zor. Ya resmi bir şekilde yapabiliyor. Resmi yeri de her belediye kabul etmiyor. Yani illaki işgaliye parası diye bir şey var belediyelerde. E, adam sana gösteriyor. Yani sen diyorsun ki simit satacağım. Zaten simitler artık biliyorsunuz e, belediye kendi kabinini falan veriyor. Öyle satıyorsun. Veya başka bir şey diyelim, hani ayakkabı satacağım. İzin vermezler de ayakkabıya. Misal örnek olsun. Adam sana ayakkabı satabileceğin belediyenin noktalarını seyyar bir şekilde satış yapabileceğin noktaları gösteriyor. Senden işgaliye parası alıyor. Yani kira alıyor ama çok uygun bir para alıyor. Ama bunu da her belediye yapmıyor. Her belediye yapsa bile yapan belediyeler de her üründe yapmıyor. Özellikle gıdada falan böyle bir şeyin ee, kabulü çok zor, imkansıza yakın. Yani Anadolu'da seyyar gıda kültürü biraz daha devam ediyor. Antep, Adana, Urfa buralarda YouTube'da da görüyoruz. Çok fazla seyyar gıda var ama artık bu batı tarafında İstanbul, Marmara bölgesi buralarda seyyar gıda artık imkansıza yakın oldu. Hele bir de belediye yer verecek sana. Belediye de usulsüzlüğün işine girecek. Çünkü dışarıda gıda hijyenik olmadığı için e, yıllardır Türkiye'de yasaklanmaya çalışılıyor. Sert katı kurallar alınıyor. E şimdi bir de buna belediye izin verirse bu sefer o belediye başkanına diyecekler sen para mı alıyorsun? Yani özellikle gıdaya yer göstermesi belediyenin hepten imkansız. Ama işte dediğim gibi yapan yapıyor, nasıl yapıyor? İşte biz de böyle yapacağız abi. Yani kaldır git derlerse kaldıracağız, gideceğiz. Bize daha ilk günden e, kolumuza kelepçeyi, arabayı da çekiciyle bağlayıp götürmeyecekler herhalde. Millet neler yapıyor on sene sonra yükünü yaptıktan sonra milyon dolarlar yüklendikten sonra yakalanıyor. Biz daha iki tane çeyrek köfte satmamışız. Gelip hemen kelepçe yiyecek halimiz yok. Deneyeceğiz biz de. Gördük baktık çok büyük şey var, baskı var. E, zabıtadan, polisten, şundan bundan. E o zaman kaldıracağız. Ha, tabii ki dediğim gibi belki yasal teferruatları, e, uygunluk yolu da vardır. Onu da muhasebeciyle konuşmadım çünkü daha da karar almadım. Böyle kafamız gene e, denizden esen rüzgar lodos gibi arkadaşlar. Birden yön değiştirebiliyor. İnşallah hepimizin hakkında hayırlısı olsun. Ama dediğim gibi bu özellikle ilk saydığım iki iş günü kurtarmalık, öyle e, takılmalık, harçlık çıkartmalık işler. Belli olmaz, belki de bazen öyle oluyor. Denemek için girdiğin işlerden çok büyük paralar kazanıp ömür boyu yapabiliyorsun. Geçmişteki başarılı girişimcilerden bunu çok gördük. Saate bakıyorum bir yandan çünkü her akşam saat yirmide video paylaşıyorum ben. Önceden stoklu da gitmiyorum. Taze taze gittiğim için güncel olaylar falanlar filanlar, sevmiyorum stoklu çalışmayı. Bunu çekeyim bir hafta önceden, bugünün tarihine koyayım. E belki ben öldüm. Ölmüş adamın videosunu izliyorsun. Ne kadar ayıp. Bana gelmiyor stoklu video atmak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video yorumlarında yine selamlaşırız. Birçok yoruma cevap vermiyorum ama emin olun hepsini böyle e, keyifli keyifli kahvemi içerken hepsini istisnasız okuyorum. Allah'a emanetsiniz. Herkesin her şeyi gönlünce olsun.